Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ekranda gördüğünüz Ephesus Akademi'nin 11'lik TYT Matematik branş denemeleri arkadaşlar. İncelemeye geçmeden önce çek kopar kitapçıklar olduğu yazılıyor arkadaşlar ve video çözümleri 11'den 8 tanesini yüklemişti Sayın Hocamız. Sayın Kerem Taşkıran'la Matematik YouTube kanalında muhtemelen en kısa zamanda yükler diye düşünüyorum. Çözümler gayet güzeldi. Ben de inceledim. Şimdi denemeye geçelim. Öncelikle ikisi kolay, üçü kolay orta, üçü orta zor ve üçü zor diye geçiyor arkadaşlar. Gerçekten ilk iki deneme şöyle göstereyim. Biraz daha yaklaşabiliriz aslında, değil mi? İlk iki deneme arkadaşlar bana kolay geldi. Yani ısınma turu olarak düşünün. Bazılarınız çünkü denemeyi çözdükten sonra hocam ilk iki deneme kolaymış diyebiliyorlar bazen. Ancak kolaydan zora gitmeyi tercih etmiş yayınımız. Sonrasında şöyle göstereyim. Bu kolay olan denemelerden biriydi. Mesela 8'e bakmıştım. 7 Anıl Hoca göstermişti. Ben de 8'e baktım. Birlikte bakalım değerli arkadaşlar. Bakın problemlerimize. Gördüğünüz gibi şurada var bir tane. Yani bazı soruları arkadaşlar artık insanı <laughs> zorlayacak tarzda. Hani bu ben de kanalda çözmüştüm ya, işte Efesus'tan problemlerde diye zor sorular var arkadaşlar. Onlara benzer mesela şunun gibi. Sonrasında arkadaşlar daha zor soruları bulunduruyor. Mesela 9. denemede de vardı. Şurada neredeydi? Şu muydu? Evet, mesela şu. Zor soruları var arkadaşlar. Deneme hakkında arkadaşlar diyeceklerim bunlar. 11. denemeyi de Eyüp Hoca ve Anıl Hoca PDF olarak vermiş. Detaylı bilgi için oraya da bakabilirsiniz. Ya da Kerem Taşkıran hocamızın çözümlerinden de bir fikir edinebilirsiniz. Denemeyi arkadaşlar kesinlikle tavsiye ediyorum. Her seviye öğrenci çözebilir diye düşünüyorum. Gelelim çekilişe. Çekiliş için öncelikle telefonda konuştuğumuz meslektaşım Gökhan abiye çok teşekkür ederim. Çok sıcakkanlıydı sağ olsun. Instagram üzerinden adını bilmedim ama yardımcı olan değerli arkadaşıma da teşekkür ederim. Bu denemeden arkadaşlar 20 tane hediye etmek istiyorlar. Umarım 20 arkadaşımıza faydalı olur. Çekiliş şartı ne yapalım? Büyük harflerle Ephesus yazalım arkadaşlar. Ephesus kelimesini cümle içerisinde de kullanabilirsiniz. Sadece Ephesus da yazabilirsiniz. Lütfen bir hesaptan birden fazla yorum yapmayın. Çünkü ben orada çekiliş yaptığım yerde bir kere say diyorum. Boşa gidiyor yani. Spam dosyasına gidiyor anladığım kadarıyla. O zaman hakkınız yanmasın. Ona dikkat edin. Bir kere yorum yapın. Büyük harflerle Ephesus yazın dedim. Şart başka ne olsun? Şart değil ama arkadaşlar kanala abone olursanız çok sevinirim. Çünkü sayımız arttıkça daha çok kişiye ulaşabiliyorum. Ve benim için de mutluluk oluyor. O yüzden abone olma şartı da yok ama olursanız çok sevinirim. Başka ne diyecektim? Bir hafta sonra da arkadaşlar kazananları ben açıklarım. Umarım isteyene, ihtiyacı olana çıkar. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar dilerim arkadaşlar.